Arkadaşlar merhabalar, ben Yıldırım Hoca. Yine Türk Edebiyatı'nın dönemleriyle ilgili müthiş kısa yollu görselli bir ders işlemek üzere karşınızdayım. Faydalı olması dileğiyle hemen başlayalım. Arkadaşlar, halk edebiyatımız, anonim halk edebiyatı, aşık tarzı Türk halk edebiyatı ve tekke tasavvuf halk edebiyatı olmak üzere toplamda üçe ayrılır. Hepsi aşağı yukarı genel özellikleri taşır, burada vereceğim arkadaşlar. İstisna özellikler elbette var, onları da konuşalım. Evet, halk edebiyatının önce genel özellikleri, bütün halk edebiyatının genel özellikleri nelermiş? Dil açık anlaşılır, sadedir. Niye? Çünkü halka yöneliktir. Konular halkın, toplumun konularıdır. Yani üst düzey, şehirli, zengin, aristokrat kitleye değil, genelde mütevazı yaşayan kitleye yöneliktir. Genel manada köye, kırsala, varoşa yönelik konular işlenir. Niye? Çünkü burada değerli arkadaşlar halk edebiyatında medreselilik yani eğitimlilik pek yoktur. Bu eğitimliliğin olduğu yerde kenttir. Kentte gelişen edebiyatsa divandır arkadaşlar. Lütfen bu ayrımı iyi yapalım. Burası yıldızlı bir ifade. Devam. İslam öncesi edebiyatın devamı şeklindedir. Nazım birimi genellikle dörtlüktür yani kıtadır. Kısmen beyitler veya diğer boyutlarda vardır. Hecenin genelde 7'li, 8'li, 11'lisi kullanılır. Elbette ki hocam aruzda kullanılır ama bakın tekrarlıyorum, genelde 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsü kullanılır. Şairlerin şiirleri cönk adı verilen defterlere okuma yazma bilenler tarafından değerli arkadaşlar ne yapılır? Kaydedilir. Okuma yazma bilmeyenleri de mi var? Tabii ki var. Onlara da ümmi deniyor arkadaşlar. Genel manada şiirde gelişim göstermiştir. Yani düz yazıdan ziyade şiirde ilerlemişlerdir. Anonim, aşık, tekke edebiyatı diye üçe ayrılır arkadaşlar. En başta da söyledim. Hemen anonim halk edebiyatından başlayalım. Arkadaşlar anonim kelimesini anonim şirketle de kodlayabiliriz. Yani bir kişiye ait olmayan, toplumun geneline yönelik olan anlamındadır. Diyor ki söyleyicisinin unutulmasıyla tüm halkın ortak ürünü sayılmış. Bu edebiyat anonim halk edebiyatı denir. Arkadaşlar elbette bir söyleyicisi vardı bunun. Ama o zamanla unutuldu, o unutuldu ama eseri kaldı ve bu eser toplumun tümünün ortak ürünü sayıldı. Anonimleşti. Evet, devam. Bu edebiyat dilden dile, kulaktan kulağa yayılır arkadaşlar. Bunun özelliği sözel olarak ifade edilmesi ve sözel olarak yayılmasıdır. Bu edebiyatta şiir türünde mani, ninni, türkü, ağıt bulunurken düz yazı türünde yani nesirde halk tiyatrosu bu sahneye de aktarılır biliyorsunuz. Halk hikayeleri, masallar, efsaneler, bilmeceler, fıkralar, atasözleri şöyle nokta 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 bulunur diyelim. Evet. Anonim halk edebiyatı nazım biçimleri arkadaşlar, bir kere burada şuna net bir şekilde yaklaşalım. Mani.
Veya şu gördüğünüz nazım biçimlerinin tamam bir yıldız atalım. Ayrıntısıyla bilinmeli arkadaşlar. Çünkü sınavda soruluyor. Maninin çeşitleri, diğerlerinden ayrılma boyutu, anonim edebiyata ait oluşu niye oldu? Hepsi soruluyor. YILDIRIM Hoca ÖSYM standardında lazım olan bilgiyi veriyor. Olmayanı zaten vermiyor arkadaşlar. Lütfen. Hadi bakalım mani. Hemen her konuda mani yazılır mı? Evet, her konuda yazılır. Tek dörtlükten mi oluşur? Şöyle tek dörtlükten oluşur. Evet. A, X, A şeklinde, A, X, A şeklinde kafiyelenir. Yani birinci, ikinci ve dördüncü dize aynı kafiye düzeninde, üçüncüsü başka. Asıl mesaj son iki dizede verilir. Arkadaşlar son iki dizede meramını ifade ediyor. Şu ilk iki dize tamamen doldurma. Bu mani ne için yazılmışsa, maksadı neyse son iki dize de o maksat var. Diğerleri doldurma, sırf olsun diye. Düz mani, cinaslı mani, kesik mani, yedekli mani, değiş mani diye gruplara ayrılıyor. YILDIRIM Hoca öyle diyor. Devam edelim arkadaşlar. Düz mani. Evet. Bugün mani dendiğinde aklımıza gelmesi gereken manidir. Maninin genel özelliklerini taşır. Hocam genel özellik neydi? Bir daha hatırlayalım. Yedili hece ölçüsü, A, X, A kafiye düzeni, dörtlük, evet ve son iki dizede değerli arkadaşlar mesajın verilmesi. Kahve Yemen'den gelir, bülbül çimenden gelir, ak topuk beyaz gerdan her gün hamamdan gelir. Ne kadar da güzel söylemişler arkadaşlar. Şu şekil özellikler burada var. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'li mi? Evet. A, A, X, A mı? Evet. Dörtlük mü? Evet. Asıl mesajda son iki dize diyor arkadaşlar. Demek ki burada sevdiğini gözlemlemiş. Onun gelişini gidişini takip etmiş biri. Güzel. Cinaslı mani. Kafiyenin cinasla yapıldığı manidir. Hocam şu cinas kavramını bir hatırlatır mısınız? Yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olan ifadeye biz cinas diyorduk. Evet hocam. Mani benim ezberim, kan ağlıyor gözlerim. Ben yarimin yolunu akşam sabah gözlerim. Şimdi burada göz organı olarak kullanmış. Buradaysa gözlemek fiilinden bahsetmiş. Bu iki ifade birbiriyle cinaslı olduğu için biz buna cinaslı mani deriz değerli arkadaşlar. Peki devam edelim. Kesik mani. İlk dizesi 7'den az olandır. Arkadaşlar bakın kestik. Hani 7 idi, bir bölümünü kestik, düştü sayısı. Düştü. İlk dizesi 7'den az olacak. Yarasızlar, ok değmiş yarasızlar, yaralının halinden ne bilsin yarasızlar. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Biliyorsunuz hece sayısı sesli sayısıyla aynıdır. Ben burada seslileri sayarak kısa yoldan bunun ilk dizesinin dörtlü hece olduğunu gördüm. Diğerlerine bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'li. Diğerleri yine 7'li. Bakın ilk dize 7'den az, yani dörtlü. Ne oldu? Kesik mani oldu. Kimi kaynaklarda arkadaşlar cinaslı mani ve kesik mani aynı başlık altında verilir. Ola ki ayrı olarak da gelirse diye ben burada bu ayrımı yaptım. Lütfen buna da dikkat edin. Devam.
Yedekli artık mani. Arkadaşlar arabalarımızın yedek lastikleri vardır. Doğru mu? Bir kısa yol oluşturalım. Arabamızın 4 tane tekeri varken bir de yedek lastiği vardır. Bakın bu yedek lastik 4'ten artı olandır. Burada da bir kısa yol oluşturalım. Düz maninin sonunu aynı kafiyede genellikle iki dize eklenmeyle olur. Yani şimdi 1, 2, 3, 4. Bu bizim klasik manada neyimiz değerli arkadaşlar? Manimiz. Şöyle düzelteyim. Şimdi bunun üzerine genel manada kaç dize eklenecek? 2 dize eklenecek. O zaman dize sayısı 4'ten fazla olacak. Yani artacak. Bak arttı. Daha ne olsun arkadaşlar, bundan fazla da kısa yola gerek var mı? Yedek lastik dedik, artmak dedik. Tamam, 4'ü artırdık, oldu, bitti, bu kadar. Değiş, atışma mani. Arkadaşlar atışma kültürü genelde kimlerde olur? Aşık edebiyatında, ozanlarda, aşıklarda olur. İki kişinin karşılıklı atışma biçiminde söylediği manilerdir. İki ayrı maninin bulunması esasına dayalıdır. Ben bir aşığım, bir dörtlük oluşturuyorum mani. Karşımdaki aşık da bana bir dörtlük oluşturuyor. İşte sana atışma mani. Benim söylediğimde onun söylediği, ikimizin söylediği de birer atışma kültürü oluşturur. Var mı sıkıntı? Yok hocam. Kolay, zaten isimlerinden rahatlıkla akılda kalıyor. Devam. Türkü. Ezgiyle söylenir ve genellikle anonimdir. Ezgi dediğimiz olay ne? Melodi değerli arkadaşlar. Tamam, ritim. Tamam hocam, anladık. Aşk, gurbet, ölüm gibi duygulu konuları içerir. Evet. Bölgelere göre kırık, oturak, hoyrat gibi adları vardır. Hecenin hemen her kalıbıyla yazılır. Hemen her kalıbıyla. Bakın burada şununla bununla demiyoruz. Hemen her kalıbıyla diyoruz. Asıl mesajı Bent adlı bölümdedir. Bent asıl mesajın olduğu bölümdür. Bunu takip eden bölüme de kavuştak diyoruz. Hani bu tekrarların olduğu yerler var ya değerli arkadaşlar. O tekrarların olduğu yerlere de kavuştaklar diyoruz. Evet hocam, türkü bu. Türkünün divan edebiyatındaki karşılığını da söylemiş olalım. Divan edebiyatında türküye karşılık şarkıdır değerli arkadaşlar. Bir de bir fonetik bilgi verelim. Türk sözüdür türkü. Şark da, doğu anlamındadır. Doğu sözüdür de şarkı. Bunu da eklemiş olalım. Devam. Ninni. Çocukların uyutulması maksadı öne çıkar ancak onların dil gelişimine de katkı sağlamak ninnilerin özelliğidir. Arkadaşlar bizim hiçbir sanatsal faaliyetimiz boşuna ve basit olana yönelik değildir. O çocukları uyuturken bu ninniler söyleriz ama o ninnilerde söylenenler bu kültürü, bu dini, bu geleneği, bu örfü, kişilik yapmayı oluşturan zengin ifadelerdir. Yani bu toplumun zenginliğidir değerli arkadaşlar. Evet, her halimizle zengin bir kültürün mirasının üzerindeyiz, değerlendirelim. Divan-ı Lügati Türk'te ninnilere balu balu deniyor değerli arkadaşlar. Bu da sorulabilir. Genellikle yedili hecelidir.
Ninnilerde bir de tekrar vardır. Ninni diye ifade edilir. Bakın bunu şöyle ifade edeyim. Bu 7'ye ninniyi de ekledik mi 9 oluyor. Onu da zaten söyledik. Hocam bunu nasıl ekliyoruz peki? Uyusun da büyüsün ninni. Şimdi bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Ninniyi ekle 1, 2. Ne yapar? Bura 7 idi. Ninniyi de eklersen burada 2, o da eşittir 9 olur. Eklemez ninniyi aşağıya tekrar olarak alırsan uyusun da büyüsün 7, tıpış tıpış yürüsün 7 olur. Yani ninniler için arkadaşlar 7'li hecelidir ya da ninni ekleyerek 9'dur demekte bir mahsur yoktur. Bu da doğru bir bilgidir. Peki devam. Ağıt. Sözlü dönemde sagu olarak bilinen, yani ölüm şiiri olarak bilinen, deprem, afet, ölüm gibi konuları işleyen, genellikle dörtlükten oluşan ve dörtlük sayısı 5-6 dolaylarında olan, 7'li, 8'li, 10'lu olabilen yapılardır. Bakın bizde 10'lu hece pek görülmüş bir şey değildir. 7'li, 8'li, 11'li çok görülür ama 11'liden sonrakiler işte 14'lüydü, şuydu, buydu veya burada 10'luydu. Bunlar da pek az oluyor. Arkadaşlarım, Yıldırım Hoca kanalında konumuzla ilgili anonim halk edebiyatı ile ilgili bir videoyu da tamamladık. Kanalımıza abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Faydalı olmak dileğiyle. Kolay gelsin.